Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video, yepyeni bir şekilde karşınızdayız. Bundan önce müttefiklerin, e, bu arada binayı da kuralım. Müttefiklerin ve Sovyetlerin binalarını, oynanışlarından kısaca bahsetmeye çalıştık. Sıra Yuri'ye geldi. Yuri'nin ana binası, enerji binası. Yuri'nin bina sayısı çok az zaten. üç beş binayla bu işi götürüyorlar. O kadar söyleyeyim. Yuri'nin enerji binası kurduk. Yuri'nin asker binası. Yuri zaten abartılı bir devlet olmuş. Ben size söyleyeyim. Çok abartılı bir devlet ama multide Yuri'ye de çok iş yaptırmazlar. Yuri kendini her türlü savunur. Ama bir kara savaşına iş geldiği zaman işler karışır aga. Adamı yaşatmazlar. Ben size o kadar söyleyeyim. Yani kafa kafaya savaşa girdiği zaman Yuri kazanamaz. Ama alın bunu yargılayın aga. O da söyleyeyim yani. Ee, yani yargılayın derken şeye karşı, bilgisayara karşı çok rahat oyun götürürsünüz. Her türlü oyun oynayabilirsiniz. Enerji binamızı kurduk. Ee, asker binamızı kurduk. Bu da çöp binamızdı. Bu radarımız. Radarın e, Yuri'nin bazı özellikleri var. Ekstrem özellikleri. Dediğim gibi abartılı olduğu için. Bunun çöpçü mantığı böyle. İşte çöp binası taşınabilir, sağa sola gider, kendini korur. İçinden ameleler çıkar, çöp toplar. Bu radarımız.
Bitti mi lan işin, biraz yukarı çık dedi.
Tamam, geleceğim şimdi. Ee, bu bu arada tank binamız. Daldım pardon, sorry, benim hatam. Şu şunları çıkartayım, göstereyim size. Şunu al lan, ne çıkıyor bakayım içinden. Bir dünya dünya çıkarsa. Ha, rütbe çıktı. Tank binamız, ee, battle up'ımız. Yuri'nin dezavantajı şöyle bir şey. Şu askerleri bu enerji binasına sokarsanız beş birim alabiliyor. Bakın yüz elli enerji veriyordu. Görüyoruz. iki yüz elli, üç yüz elli, dört yüz elli, beş yüz elli, altı yüz elli. Bitti. <laughs> İki tane bina dikiyorsunuz. İçine beş asker sokuyorsunuz. Tamam. Yuri dediğim gibi yani multide çok iş yapacak mı? Yapar mı? Bence yapamaz. Ama tabii oynanışa göre değişir. Kimler nelere iş yaptırıyorlar falan filan. Yuri'nin temel altı binası var. Ekstrem başka hiçbir binası yok. Şimdi binaları size anlatacağım. Şunu da diktik. Biz bu arada bir tane savunma binası alalım. Bu da böyle e, etrafı açmanız için bastık. Pıf. Buradan görüş verdi. Açıldı. Bitti. Yani bu bu kadarlık. E, Yuri'nin bu hem hava hem kara hem her şeyi vuruyor. Bunun diğerlerinden ayıran özelliğini söyleyeyim. E, bu biraz şöyle bir şey. Yavaş yavaş zamanla sara sara bir tane çöp binası çıkarayım göstereceğim. Zamanla sara sara yani hızlanıyor. Gitgide daha çok vurmaya başlıyor. Gitgide daha çok vurmaya başlıyor. Bunun temel mantığı, mantalitesi bu. Bak gelen saldırıları gösterdi bize bu arada. Bakın gördünüz mü? Şu an vuruyor, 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 vuruyor. Bakın gitgide hızlandı, gitgide hızlandı, gitgide hızlanıyor, gitgide hızlanıyor, gitgide hızlanıyor, gitgide hızlanıyor. Gördünüz mü? Artık son hıza çıktı. Yargılıyor.
Yani bunu havadan ve karadan geçmeniz çok zor. O kadar söyleyeyim ya. Havadan son sürate çıktığı an havadan ve karadan geçmeniz çok zor. Bu arada radarınızın özelliği olarak gördüğünüz gibi nereye nasıl nereden saldıracağını gösteriyor radarın özelliği olarak size. Binalarımız bu şekildeydi. Enerji, asker çıkartma binamız, tank çıkartma binamız, ana binamız. Bu maalesef tank tamir etmiyor. Tankı yok ediyorsa parasını iade ediyor. Belli bir ücret iade ediyor. Öyle alayım da iade etmiyor. Bilginiz ola. Belli bir ücret size iade ediyor. Bu, bu işe yarıyor. Onun da şöyle kombinleri var. Onları da anlatacağım ürünün biraz. E, bu klon binamız. E, yani buradaki kurabileceğiniz bina bu kadar. Bu da submarine. Yani navalımız. E, deniz üstü binamız. Ürünün askerleri veyahut da şeyleri kısıtlıdır ama hepsi tabii bir, çoğu buradaki kahramana göre üstün, yani tanka, askere göre üstün kurulmuşlardır. E, şuradan üç beş şeyi de alayım da. Şimdi arkadaş saldırıya gelir. Dönsün şöyle. Tamam. Binalarımız bu şekildeydi. Binalarımızı attık. Savunmada bu bu şekilde. Klon binamız, yani çıkarttığınız bir birimi klonluyor şöyle. Tık bastık. Bunun bir klonunu daha çıkacak. Heh, gördüğünüz gibi klon, klasik klonlama binası. Ee, bu bu arada şu kısa duvarımız, bu da dediğimiz gibi etrafı açar bize. Burada gezinmeye, gezintiye çıkmanıza gerek yok. Bu sürekli dönüyor. Çok çabuk dönüyor. Bunun etrafı açarsınız. Tıkır tıkır açılır etraf. Bu bu işe yarıyor. Açıldı. Mesela göstereyim. Şöyle şuraya geldik. Haritanın burasına geldik. Bastık açtı gibi. Bu bu işe yarar. Bu bina ne işe yarıyor? Bunu göstereyim size. Anam enerji bitti. Bitmedi. Şu an hiçbir bina iş yapmıyor tabi. Bura geliyorlar. Bu robot tanklara karşı iş yapmaz. Yürüyen askerleri bu şekilde vuruyor bu arada. Ulan ne oluyor ya? Tıf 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 tıf. Enerji sıkıntısı çektik. Geldik ana damarımızdan vurdu. Tıf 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 tıf. Yürünün saldırı mantığı bu askerlerin. Onu da göstermiş oldum size. Bu da Sovyet tankları gibi kendini korur. Seyyardır, gezerdir, gezicidir. Gezerler, çift çift gezerler. Bu dediğim gibi askeri ve tankı içine alır. Ee, senden bir tane daha enerji kurayım da. Heh, enerjimiz açıldı. Bu bina dediğim gibi buradan gelen yabancı binaları mesela şimdi bu enerji saldırı almış. Büyük bir ihtimal neyle geliyor? Yine robot tankla geliyor. Sesinden anlaşılıyor zaten. Hmm. Gördüğünüz gibi robot tanklar hariç. Yine üstüne basa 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 basa. Allah rızası için tank çıkar ya. Ben sıkıldım ya. O sıkıldı, <laughs> ben sıkıldım ya. Direkt hususa gelip enerjime saldırıyor ya. Gıcık etti beni ya.
Şurayı dikeyim şundan. Bu tank bunker. Yani Rus, e, Rusların şeyi vardı ya. E, onun gibi düşünelim. Şundan bir tane daha dikeyim ya. Rusların asker koyma binası var. Bunların da böyle içine tank koyma binası var. Tankı bunun içine korur, tankı korur bu. Tankın hasar almasını engeller. Şöyle basalım, açalım. Geri dönelim. Bunu oraya gitmene gerek yok. Buradan seçip buraya bastığın zaman da açabilir. Sıkıntısı yok. Dedim ki bunun içine tank koyarsınız. Bu buradan gelen düşman müttefik askerlerini, tanklarını dört birime kadar kendine çevirir. Yani sizin tankınızı, sizin malınızı yapar. Onları yakaladıkça böyle tutarsınız. Buraya getirip tık satarsınız. Bir tane yakalasa göstereceğim size. Örnek olarak da şu enerjiden bir tane daha dikeceğim ya. Çok vurdu bu. Ya, gördüğünüz gibi tank çöpçüleri de kendilerini korurlar. Savunma binaları bu şekilde. Ekstra bir savunma binası yok. Ha, bak şimdi geliyorlar. Dur lan, bu bunları şimdi yok eder ya. Neyse. Ha, yakaladı. Yakaladı. Gördünüz mü? Bu sizin oldu. Bunu alırsınız. Ekonomi. Yemin olsun ekonomi. Bunun içine sokarsınız. Bakın şimdi bunun içine çok bir para vermeyecek asker ama tankına çok para veriyor. Gördüğünüz gibi öldürdü, para verdi. O kadar. Yürünün mantığı bu. Bu sizin normal askeriniz, mühendisiniz, e, virüs. Virüs şöyle bir şey. Göstereceğim şimdi çıksın. Brute tanklara karşı etkili, askerlere karşı da etkili, keza fark eden bir şey yok. Bu arada buna geliyorlar. Yine robot tank. Ne kadar robot tank gittin ya. Bu bir sniper gibi düşün bunu. Ha, bu da vursun işte, yalandan diyecektim. Bakın şöyle. Sen de gel. Mesela düşman askerini sayalım bunu. Gördünüz mü? Ve burada bir yeşillik çıktı. Şu içte vurursam şayet herhalde. Bak. Gördünüz mü? Şimdi şu yeşillikten geçerken bundan da canı gidiyor. Tık tık. Bu bu şekilde. Bu da telefon çaldı. Sorry. Telefonumuz çaldı. Bu da bu tanklara, gördüğünüz gibi tanklara karşı mükemmel etki var. Güm, güm, güm. Bitti. Bu kadar. Bu tankların işi bu. Normal yürü. Sadece ve sadece tankları, askerleri şey yapar. Bu da Yuri Prime. Bu ekstrem olarak bu yürüden, şundan ekstrem olarak, şundan ekstra olarak bu binaları da kendinize çevirir. Yani binayı kendinize çevir sat. Kendinize çevir sat. Savaşmadan adamı yok etmeniz için. Şurayı açacağım ya. Buradan gelip gidiyor. Görürüz ne geliyor gidiyor. Heh, bu reis. Yani binaları da çevirirse şöyle gelip şuradan bir bina kapabilirsem. Ha, şuraya gel bakayım. Yok, şuraya gelmen lazım. Hızlıya hızlıya. Bu sudan gidemiyor muydu? Gidiyor muydu? Vallahi hatırlamıyorum ama dur öbürüyle deneyeyim ben size. Sudan gidiyormuş, evet, onu anladık. Bakın aynen bu suyun üstünden, suyun altından bir yerlerden gidiyor. Bunun ayarı yok. Yuri normalde Red Alert ikide bildiğiniz üzere sadece ee, burada seni vururlar. Şöyle gel hele. Şu binayı tutamıyor. Tutabildiği bina arıyorum. Şunu tutar. Tuttu. Bu bina artık sizin. Satın.
İster satın, ister atın. O size kalmış. İsterse o binayı elinizde tutun, işletin. Ana binasını kapanlar bile var. Kapıp ana binayı çiftleştirenler bile mevcut. Yine robot tankla geldi. Klasik o. Bu çöpçünüz. Bu normal sıradan tankınız dedik. Bu Megatron. Bu Mastermind. Şunlardan birer tane alalım. Bu ana binanın U F O'nuz. Bundan zaten çıkarttık. Bu taşıma. Eğer deniz taşıma binanız. Şu hem denizde kendini korur. Denizaltı olarak çalışır. Hem de örnek bir bina. Şunu vurdurtayım. Hem de böyle suyun üstüne çıkar, roket atar. Sovyetlerin roket binası gibi. Bu bu kadar. Sadece başka da deniz binası yok. Şey, deniz gücü yok. Bu normal binanızı. Şimdi şu Megatron'un ne iş yaptığını göstereyim size. Böyle kaldırır, bunu getirir. Sizin askerlerinizin ortasına koyar. Başka bir şey yok. Yani olduğu yere bunu koyar. Bu şunun yürüyen versiyonu. Havaya ve karaya çalışır. Şöyle. Gördünüz. Bunun yürüyen versiyonu. Yani bunu da yavaş yavaş vurur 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 çoğalmasını bekliyorsunuz, böyle çoğalır. Bu ne iş yapıyor derseniz böyle bir alan yaratır. Şu an bizim askerlerimize işlemeyecekti. Oradaki askerlerin kafasını karışması sağlar. Böyle şöyle hemen götüreyim. Şurada Amerikan askeri bulabiliyordum bakayım. Yani buna şuradan bastığın zaman şuna çalışmasını sağlarsınız. Bakın gördünüz. Buradan geçen askerlerin kafaları karışır. Beyinleri aptala döner. İşte yani buradaki askerlerin kafaları karışır, birbirlerine saldırmaya saldırırlar. Size uğraşmazlar. Onu anlatmak gösterdiğim bir şeydi. Bu Mastermind şunun yürüyen versiyonu önüne gelen tank askeri hareket halindeyken tık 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 sizin yapar. Bu bina öldüğü zaman yaptığı askerler de otomatikman boşa çıkar. Bilginiz olsun, bu bu işe yarar. U F O Zeppelin'in yürüyen versiyonu, tek farkı bu havayı karayı her şeyi vurur. Çift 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 vurur. Ayrıca bunun bir özelliğini göstereceğim şimdi size. Tank da bu arada üç yüz almış lan ayaküstü orada. Bunun diğer bir özelliği binaları işlevlerini sonlandırıp engelleyebiliyor. Şu şekil göstereyim şimdi size. Gel hacım. Gel, ölmezse şayet. Bir enerji binası. Heh, burada bakın. Tuttu. Adamın enerjisi kesildi ve burada ne varsa saldırır. Şu açık mı? Şurada ne var? Neye saldırıyor bakalım. Heh, buna saldırıyor gördüğünüz üzere. Tık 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 tık. Adamın enerjisi kesildi. Bu enerjisi tekrar bu üstüne çıkmadığı sürece çalışmaz. Sadece enerji olarak düşünmeyin. Bunu götürürsünüz ölecek ama size göstermek için yapıyorum. Gittiniz çöp binasını tutturdunuz buna. Size para getirir. Parasını çalar. Adamın sürekli parasını dız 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 çalar burada.
Bunu enerjiyi tutturalım buna. Tutturduk. Enerji kesti. Aynı etten durduğu yerin yakında yamacı asker varsa onu bu şekilde öldürür. Bu tankın özelliği budur. Ee, başta tankımız kalmadı. Hepsi de bahsettik. Bu ana binası demiştik. Yuri de bu şekilde. Burada e, Yuri dediğim gibi e, basit bir yani ülke, klasik, öz, belli başlı tanklar var. Ama birebir mücadeleye girebilecek bir tank bu. Bu, bu bundan başka hiçbir tankı böyle gelip kafa atıp birebir mücadeleye giremez. E adam buraya içeri girdiği zaman kardeşim çevir Allah çevir de kaç tanesini çevireceksin? Kaç tane çevirebileceksin ki yani? E şu dört tane kapıyı, hadi bundan yirmi tane yüz tane çıkart. E Allah adamın hangi birimini çeviriyor? Bir de bu pat pat çevirmiyor yani. Çeviriyor, bekliyor, çeviriyor, bekliyor. O arada tam buraya iki tane bir koyacaklar. Bu ölecek, geçecek bir şey olsun gitti. Şu tank iyidir ama bunlar tek yer tanklar. Yani tek yer. Bu da tek yer. E, şu tankları bir normal tanklarla kapışır. Yani Yuri'nin çok bir özelliği opsiyonu yok. Bilgisayara karşı alın, keyfinize bakın. Ama dediğim gibi Yuri online oynanan oyunu çok tercih edilen bir ülke olmaz. Çok iş yaptıramaz size karşı. Şunları da görelim. Normal oyunda her türlü iş yapar. Yuri'nin en iş yapacak binası aha bunlar. E, bundan çıkarsınız zibil gibi. Karayı, havayı, denizi patır kütür vurursunuz. Bak bu bina size kaldığı sürece satmazsanız gördünüz. Bunlardan çıkartabiliyorsunuz. Bu arada bu da dur seni vurmasınlar. Şunu bir kapabiliyor muyum hacım? Kap, bir ana binayı kaptırtacağım. Ulan he. Git. Şimdi tek atımlık kurşunum var. Açtım. Tut. Bak ana binası artık sizin. Bakın. Ama tabii adam öldüğü için gitti. Her şeyi çıkartabiliyorsunuz. Ondan bahsetmek istiyorum. En güzel ya bunlar. Başka da bir şey bilmiyorum ben. Bakın. Kaldırıyorlar bir sürü roketi. Bam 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 güm güm güm. Ama bunlar böyle roket atarken savunmasız. Bunu karadan da vuruyorlar bu sefer. Havadan da vuruyorlar. Suyun altından da vuruyorlar. Ölüyor. Yani yürü online'da tercih edilmez ama şeyde tercih edilir. Yani bilgisayarlara karşı keyfi alıp oynayabilirsin ama online'da çok tercih edeceğini sanmıyorum. Bu videoda bu kadardı. Görüş ve yorumlarınızı da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Yuri'nin de binalarının ve tanklarının detaylarını özellikle size elimden geldiğince anladığım kadarıyla dilimin döndüğünce bahsetmeye çalıştım. Abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.